Tabii tarım bu tür fuarlar Malatya'nın gelişimi açısından önemli olduğunu düşünüyoruz. Daha detaylı olarak yapılması gerektiğini, gerçekten çiftçilerimizin tarım aletleriyle tanışması noktasında da veya yeni teknolojileri kullanması açısından da önemli diye değerlendiriyoruz. Tabii şunu da söylemeden geçemeyeceğiz. Son dönemlerde özellikle tarım ve hayvancılığın desteklenmesinin yetersiz olduğunu da ifade etmek istiyoruz. Bu yüzden her yıl özellikle tarım sektöründe bir azalma, hayvancılık, hayvan sayısında ve hayvancılık sektöründe de bir azalma görüyoruz. Tabii Türkiye bir tarım kenti. Dolayısıyla Malatya da önemli tarım kentlerinden birisi. Malatya tarım deyince tabii kayısı akla geliyor. Kayısı da maalesef son 2-3 yıldır özellikle Malatya'nın da Malatya çiftçisinin de kanayan yarası olmaya devam ediyor. Çünkü geçen yıl yanan kayısı dolayısıyla Malatyalılara hiçbir destek verilmemesi de çerçevesinde değerlendirdiğimizde kayısı üreticisinin içinde bulunduğu durumu bulunduğu durumun çok içler acısı olduğunu da görüyoruz.
9. Tarım Fuarı'na katılmaktan ben de onur duydum. Artık tarım biliyorsunuz 21. yüzyılda teknolojiye dayalı üretimin daha verimli olması adına teknolojik imkanlardan daha fazla fayda sağlanması gerektiğini düşünüyoruz. Bu yönden de bu tarım fuarının hayırlı olmasını diliyorum. Bugün son yıllarda dışarıdan ithal etler ve ithal ürünler getirerek tarımımızın, hayvancılığımızın ve çiftçiliğimizin ne durumlara düştüğünü gördük. Bizden başkanımızın dediği gibi daha küçük ülkeler bize mısır, buğday ithal etmeye başladık biz onlardan. Türkiye bu olmamalı. Türkiye dünyaya her ürünü satabilmeli. Coğrafya açısından dört mevsimi yaşayan bir ülke. Üç tarafı denizlerle çevrili ve yeterince de üreticimizin olduğu bir ülke. Tabii ki desteklenmesi gerekiyor.
Hoş geldiniz. Hayırlı olsun.
Hayırlı işler, kolay gelsin. Nasılsınız? Başkanım, bakalım. Milletvekili.